Düzce Üniversitesi Kadın Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi ile Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü etkinliği gerçekleştirildi. Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Konferans Salonu'ndaki programa Düzce Valisi Selçuk Aslan ve eşi Pınar Arslan, Rektör Profesör Doktor Nedim Sözbir, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Sezgin Küçüktepe, protokol üyeleri, davetli konuklar, Düzceli Kadın Kooperatiflerinin temsilcileri, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı.
25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü vesilesiyle bir aradayız. Kadınlara ve kız çocuklarına yönelik şiddet, bütün dünyanın en yaygın ve en acil insan hakları sorunu olmaya devam ediyor. Kadına yönelik şiddete sıfır tolerans ilkesiyle ilimizde devletimizin tüm kurumsal mekanizmaları ile işbirliği içinde çalışarak kadınlarımızın mutlu, sağlıklı, sevgi dolu ve güvenli bir dünyada yaşamalarını diliyor. Tüm katılımcılarımıza kadına el kalkamaz sözünün bilincinde olarak şiddetle mücadele etmeyi davet ediyorum.
25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde gerçekleştirdiğimiz programımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak kadına yönelik şiddetle mücadeleyi temel politikamız haline getirdik. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadeleriyle kadını dışlayan bir ülkede, bir siyasette, bir programda sahip olduğu insan zenginliğinin yarısından vazgeçmiş demektir. Kadına yönelik şiddet konusunda çalışan, emek veren, öncü rol üstlenen herkese teşekkür ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Düzce Belediyesi 2024 yılına ait emlak, çevre temizlik ve ilan reklam vergisinin ikinci taksit ödemeleri için son tarihi 2 Aralık 2024 olarak belirledi. Vergi mükellefleri ödemelerini hafta içi 08.30 ile 16.30 saatler arasında belediye veznelerinden yapabilecek. Ayrıca ödeme işlemleri belediyenin e-belediye.düzce.bel.tr adresi üzerinden 24 saat boyunca çevrim içi olarak da gerçekleştirilebilecek. Belediye vezneleri son ödeme tarihi yaklaşırken vatandaşların ödeme yapabilmesi için 30 Kasım Cumartesi ve 1 Aralık Pazar günlerinde de hizmet verecek. Vergi mükelleflerinin son ödeme tarihine kadar işlemlerini tamamlamaları gerektiği ifade edildi. Kaza D100 Karayolu Küçükmelen Köprüsü üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre D100 Karayolu Küçükmelen üzerinde bulunan köprüde karşıdan karşıya geçmeye çalışan Samet Eker, Melen Park istikametine gitmek için D100 Karayolu'nda karşıdan karşıya geçmeye çalıştı. Bu sırada havanın da yağışlı olması nedeniyle Samet Eker'i fark edemeyen EÖ idaresindeki 81 ACE 526 plakalı minibüs Samet Eker'e çarptı. Sürücü hemen minibüsü yol kenarına çekerek 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları ilk incelemede Samet Eker'in hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı çalışmanın ardından Samet Eker'in cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Abi bu buluntuları ilk gördüğün yer köprünün eğik bariyerin eğik olduğu yer. Oradan başladı.
Düzce'de hafta sonu birçok bölgede kar yağışı etkili oldu. Yoğun fırtına ve kar yağışı sonucu İkizler Yaylası'ndaki evde 3 kişi mahsur kaldı. Mahsur kalanları kurtarmak için Düzce Valiliği Koordinasyonunda Düzce İl Özel İdaresi, Jandarma ve AFAD ekipleri çalışma başlattı. 12 saat süren çalışmanın sonucunda ekipler 3 kişiye ulaşarak hem kendilerini hem de araçlarını bulundukları yerden kurtardı. Kurtarılan 3 kişi sağlık ekipleri tarafından sağlık kontrolünden geçirilirken durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Düzce'de 23 Kasım tarihinde etkili olan olumsuz hava koşulları Gölyaka Derebalık Yaylası'nda 13 kişinin mahsur kalmasına neden oldu. Mahsur kalan 13 kişi Düzce Valiliği'nin 15 saatlik çalışması sonrası kurtarıldı. Düzce Valiliği'nin koordinasyonunda İl Özel İdaresi ve Gölyaka Orman İşletme ekipleri zorlu hava koşullarına rağmen kurtarma çalışmalarına başladı. 15 saat süren yoğun çaba sonucunda mahsur kalan vatandaşlar güvenli bir bölgeye ulaştırıldı ve sağlık ekiplerine teslim edildi. Yapılan açıklamada vatandaşların sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi. Düzce Valiliği kötü hava koşullarına karşı vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyararak bu tür olumsuz durumlarla karşılaşmamaları için gerekli tedbirlerin alınmasını istedi.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarıları sonrasında Sakarya'nın yüksek kesimlerinde 23-25 Kasım tarihleri arasında etkili olan kar yağışı sebebiyle yol ve yaylalarda mahsur kalan 182 kişi AFAD ekiplerince kurtarıldı. AFAD koordinesinde Jandarma, Ulusal Medikal Kurtarma, Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin ekiplerinin desteğiyle yürütülen çalışmalarda herhangi bir olumsuzluk yaşanmazken kurtarılan kişilerin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. 2 gün boyunca yoğun çaba sarf eden ekipler Akyazı'da 111, Geyve'de 3, Hendek'te 24, Taraklı'da 29, Pamukova'da 9, Sapanca'da 5 ve Serdivan ilçesinde bir kişiyi mahsur kaldıkları bölgelerden kurtardı. 3 gündür etkili olan kar yağışının ardından Bolu beyaza büründü. Göynük ilçesine bağlı Bulanık Köyü yaylasında karda kaymak isteyen bir grup genç farklı bir yöntem denedi. Gece saatlerinde bir araya gelen gençlerden biri aracı kullanırken diğerleri ise otomobile bağladıkları ipe tutunarak lastiğin üzerinde kaydı. Gençlerin bu ilginç eğlencesi arkadaşları tarafından cep telefonuyla saniye saniye görüntülendi.
Ne? Video çekiyor abla. Abi de hızlan hızlan, bunlar bir yapışsınlar.
Bolu Dağı'nda 23 Kasım tarihinden beri aralıklarla etkili olan kar yağışı gece saatlerinde durdu. Kar yağışının durmasıyla birlikte Anadolu Otoyolu ile D100 Karayolu geçişinde karların temizlenmesiyle ulaşım normale döndü. İki güzergahında Ankara ve İstanbul yönünde sürücüler ulaşımda aksamalar yaşamadan yollarına devam ettiler. Karayolları ekipleri ise Bolu Dağı Tüneli mevkiinde tedbir amaçlı olarak bekleyişini sürdürüyor.
Bolu Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri okul bahçelerindeki karları kamyonlarla topladı. Toplanan 7 kamyon dolusu kar Kuvayi Milliye Bulvarı'na taşındı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından sıkılaştırılan kar yığınlarından dev bir kardan adam yapıldı. Yaklaşık 5 metre yüksekliğindeki kardan adam vatandaşların ilgisini topladı. Yapılan sıkıştırma işlemi sayesinde kardan adamın günlerce erimeden kalacağı öğrenildi.
Baba burada döndü.
Sen ama yine şuradan gözetleyin istersen. Zarar vermeye falan kalkan olursa. Ben size şey yaparım.
Böyle şeyler yaşa. Sabahın kör vaktinde bak çocukları evde tutamadım. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar?
Evet, burası Bolu'nun Kuvayi Milliye Bulvarı. Karın en çok yakıştığı şehir Bolu diye defalarca söylemiştik. Bugün de okul bahçelerini temizledik. Oradan getirdiğimiz karlar da burada, karlarla birlikte burada çok güzel bir arkadaşlarımız kardan adam yapmış. Ben Türkiye'deki tüm vatandaşlarımızı Bolu'ya davet ediyorum. Zaten hafta sonu yeniden kar yağacak. Ayrıca sanatçılarımız da Bolu'da böyle güzel eserler yapmak üzere yine Bolu'ya davet ediyorum. Çok fazla oldu. Özellikle akşam daha da fazla olacağını düşünüyorum. Akşam tüm Bolu vatandaşlarımızı buraya davet ediyorum. Bu güzel kardan adamı görmek için. Karın Bolu'ya ne kadar yakıştığını görmeleri için. Ne kadar şanslı bir şehirde olduğumuzu görmek için.
Kış lastiği takma zorunluluğu 1 Aralık itibariyle başlayacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Sakarya'da yüksek kesimler ve şehirde etkili olan kar yağışı sonrasında bazı vatandaşlar uygulama tarihini beklemeden lastikçilerin yolunu tuttu. Uygulama öncesinde de mesai yoğunluğu artan lastikçiler vatandaşların taleplerine yetişmeye çalışıyor.
İnsanların genellikle son güne yığma çabası bunu çok sıkıştırıyor. Bizden geldiğince hızlı yapıyoruz çünkü kapıda 10 araba olunca insanlara yavaş hizmet vermiş oluyoruz. Herkesin son güne sıkıştırmaması iyi olur. Şu an zaten memleketimizde kar damlası düştüğü anda kapıda 10-15 araba olduğu için birazcık işlerimiz karışık oluyor. Yoğunlukta artış var. Şu nedenden dolayı artış var. Kar yağdı. Erkenden kar yağdı. Geçen sene mesela bir damla bile kar yağmazken bu sene daha Kasım'ın sonlarına doğru kar yağmaya başladı. Lastik fiyatları 2000 aralığından ebat ebat değişip 20 bin lira kadar çıkar. Marka marka değişir, kalite kalite değişir. Vatandaşlara kış ayı için şimdi insanlar özellikle kar lastiği konusunda düşünüyorlar ki kar yağmadıysa kar lastiği takmama gerek yok. Ancak kar lastiği dediğimiz lastik 6 derecenin veya 7 derecenin altına düştüğü anda hava kesinlikle etkili olan bir lastiktir. Yol tutuşundadır, ne bileyim karlı bir yere gidersiniz, karlı yerlerde de işinizi görür.
Olay Ali Rıza Tekemen Caddesi üzerindeki askerlik şubesi önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre dün akşam saat 15 sıralarından bu yana askerlik şubesinin giriş kapısının yanında duran gri renkli bir çanta vatandaşlar tarafından fark edildi. Çantanın bir gündür aynı yerde olduğunu gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen ekipler çevredeki vatandaşları güvenli bir alana aldı. Bomba imha uzmanları bomba imha robotu ile çantayı inceledikten sonra fünye ile kontrollü şekilde patlattı. Patlama sonrası çantanın içinden bir cüzdan çıktı. İçindeki paralar da etrafa saçıldı. Çantada bulunan kimlikten sahibinin tespit edilmesi için çalışma başlatıldı.
Bomba var. Uzaklaş oradan diyor bak. Aha patlatacak. Patlat. Aha patladı lan.
Hiçbir bok yok. Paralar dağıldı.
Vallahi bir şeyler dağıldı.
Paraları dağıttılar.
Erenler ilçesi Yeni Sakarya Caddesi üzerindeki ışıklı kavşakta ME idaresindeki 54 AGF 090 plakalı tır dolmuştan indikten sonra araçların arasından yolun karşısına geçmeye çalışan Sevim Çobanoğlu'na çarptıktan sonra altına aldı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri kadını sıkıştığı yerden çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti.
Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında kadın ağır yaralı olarak hastaneye sevk edildi. Tır sürücüsü ise polis ekipleri tarafından ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde kadının araçların arasından yolun karşısına geçmeye çalışması, tırın çarpması ve altına alması, vatandaşların tır sürücüsünü uyarması ve olay yerine gelmesi yer aldı. Araçların arasından yolun karşısına geçmek isterken tırın çarpması neticesinde ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Sevim Çobanoğlu yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olaya ilişkin olarak inceleme devam ediyor. Hacıdayı tesislerinde merhum emekli başkomiser Dursun Ali Taşlı'nın oğlu Ertan Taşlı tarafından düzenlenen kahvaltılı anma toplantısı Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualarıyla başladı. Sonrasında ise kahvaltıya geçildi. Taşlı'nın anma gününde yıllardır birbirlerini görmeyen, bugün emekli olmuş veya çalışan meslektaşlarını yeniden görme imkanına kavuştular. Kamu yararına çalışan Türkiye Polis Emeklileri Sosyal Yardım Derneği Genel Başkanı Doğan Şimşek ile derneğin Düzce'deki üyeleri de şehit ailelerinin katılımları ile Dursun Ali Taşlı anıldı.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdini ve azim. Ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, Cuma'nın sabahında bizleri bir araya getirdiğin sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatanımızın, milletimizin bölünmez bütünlüğü için çalışan ve bu uğurda canlarını vererek şehadet gömleğini giyen tüm şehitlerimizin ruhlarını şad eyle, mekanlarını cennet eyle, uzak yakın demeden Türkiye'nin herhangi bir bölgesinden gelip el açıp amin diyen şu kardeşlerimizin, emniyet mensuplarımızın da ahiret aleminde bulunan tüm geçmişlerin de ruhlarını şad eyle. Ya Rabbel Alemin görevlerini yaparken özverili bir şekilde yaptıkları görevlerinin haklarını alabilmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin kardeşlerimizi, cümlemizi iki cihanda aziz eyle. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikelerden, fitnelerden, musibetlerden emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin dualarımızı Kâbetullah'ta ve civar Resulullah'ta yapılıp kabul eylediğin, müstecap kıldığın dualar zümresine ilhak eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun ala cemi'il enbiya vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Tüm geçmişlerimize rahmetle, tüm şehitlerimizi de rahmetle anıyoruz. Burada bulunan Hazirun'un da geçmişlerine Rabbim rahmet
Başkanımıza, Yaşar Bey'e bu yemeği etkinliği ve mevlidi Sayın Derneğimizin kurucusu Dursun Ali Taşlı Bey'e, Sayın rahmetli Emniyet Müdürümüz, Emekli Emniyet Müdürümüz Ferit Bey'e ve bu
İl Emniyet Müdürümüze, Düzce Dernek Başkanı ve diğer tüm katılımcılara, herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Burada çok kıymetli hazırım var. Aramızda girişte ismini bilemediğim Hatip'in de belirttiği gibi Emniyet Teşkilatı bir bütündür. Muvazzaf çalışanıyla, emeklisiyle, hepsinden öte şehidiyle, gazisiyle ve bu saydıklarımın tüm aile fertleriyle beraber. Dolayısıyla milyonlar, 10 milyonları bulan bir aile yapımız var. Ben hepsini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Gereksiz diye düşünüyorum. Lütfen bağışlayın. Bunu samimiyetime, yüreğimden gelen sese eşdeğer olarak görün diyorum. Öncelikle öyle bir ortam oluşturmuşsunuz ki son yıllarda ben 9 yıldır emniyet müdürlüğümü yapıyorum.
Burası 3. yılım. Birçok emekli kardeşimizle bir araya geldik ama bugünkü bu kalabalıklık, bu samimiyet, bu sıcaklık çok nadir. Yani belki bir veya iki ortamda emekli kardeşlerimizle bir araya geldiğimiz ortama benziyor. Öncelikle bu ortamın hazırlanmasında emeği her kim geçtiyse zerresinden en büyüğüne kadar ben hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun onlardan. Şimdi emekli kardeşlerimizle bir araya geldik dedik ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Çünkü az önce başkanım bana hatırlattı. Ben bir dönem Uşak'ta çalışırken yine böyle emekli kardeşlerimizle bir araya geldiğimizde demişti ki ben sizin emekliliğinizi kabul etmiyorum. Emekli diye bir kavram tanımıyorum demiştim. Siz birinci baharınızı yaşadınız. Şimdi ikinci baharınızı yaşıyorsunuz. Bu teşkilata her kim adım attı ise artık onun kurtuluşu yok. Onun kurtuluşu mezardır. Başka yer değildir.
İzah etti. Biz hepinize hoş geldin diyoruz. Kur'an-ı Kerim okundu. Allah kabul etsin. Cumanız hayırlı olsun. Buradan inşallah dernekte çay içme sizleri tekrar topluca bekleriz. Herkese iyi günler. Hayırlı cumalar. Derneğimize Sayın İl Emniyet Müdürümüzün vermiş olduğu destekten dolayı plaket Genel Başkanımız tarafından kendilerine sunmak istiyorum.
Evet, derneğimizin plaketini Sayın İl Emniyet Müdürümüze takdim etmek için davet ediyorum. Buyurun efendim.
Evet, bu plaket tabii ki bu işin sembolik bir göstergesi. Ben öncelikle Cuma'nın güzel bir sabahında bizi bu böylesi bir güzel ortamda ağırlamış olmanızın, karşılamış olmanızın, misafir etmiş olmanızın onurunu bize yaşattığınız için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu plaketi de şu an aramızda bulunan her bir arkadaşım adına değerli başkanımdan alıyorum. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum.
48 yılında kurulan derneğimizin plaketini sizler adına Sayın Müdürümüze takdim ediyorum.
Yangın Kocaali ilçesi Yayla Mahallesi'nde 3 katlı bir binanın çatısında çıktı. Edinilen bilgiye göre CC'ye ait binanın çatısında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Alevler kısa sürede çatıyı sardı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan itfaiye ekiplerince müdahale edilen yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Maddi hasarın meydana geldiği yangına ilişkin olarak inceleme başlatıldı.